La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Gazze'ye selam! Direnişe devam! Gazze'ye selam! Direnişe devam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! İsrail Türkiye'den defol! Katil! Defol! Katil! İsrail Ankara'dan defol! Oğlum kolu kanatsa, kurtulacak ne varsa, ümmeti kabul etmez zilleti.
Bas vuruyor iki domuza.
İsrail ABD omuz omuza.
Muza.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! İsrail Ankara'dan defol! İlâ cehennem!
İlâ cehennem!
İlâ cehennem!
İlâ cehennem!
İlâ cehennem!
De ki, ey kafirler!
Ey kafirler!
Yenileceksiniz!
Yenileceksiniz!
Ve cehenneme sürüleceksiniz!
İnecek, elçi inecek, o bayrak inecek, elçi inecek, o bayrak inecek.
İşte burası katiller.
Tekbir! Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber!
Siyonist terör örgütü İsrail'in Gazze'ye ve Gazze'nin Müslüman halkına yönelik
Kahrolsun İsrail!
merkezleri, ambulanslar özellikle vurulmaktadır. Kilometre kareye 4505 kişinin düştüğü Gazze şeridi 1 milyon 800 bin insanın yaşam mücadelesi verdiği bir savaş alanına dönüşmüştür. Uygulanan ambargo ve yapılan bombardıman nedeniyle tıbbi malzeme, gıda ve içme suyu ihtiyacı giderilememektedir. Ve askeri anlaşmalar derhal iptal edilsin. Kürecik'teki füze kalkanı üssünün çalışmalarına derhal son verilsin.
Küreciği kapat.